Sokrat bir gün oturmuş havuz başında arkadaşlarıyla konuşurken koşa koşa bir delikanlı gelmiş. Demiş ki Sokrat, seni arıyordum. Öğrencin olmak istiyorum. Ensesinden tutup çocuğu suyun içine batırmış. Nefessiz kalana kadar. Diye bıraktığında çocuk nefes almış. Sokrat sormuş. Suyun altında ne kadar nefes almak istedin? Çok demiş çocuk. Öğrencim olmayı bu kadar istemelisin demiş Sokrat. Ben de diyorum ki bundan ilham alarak, eğer bir şeyi nefes alacak kadar isterseniz bir yolunu bulursunuz. Bu duvarın altından, üstünden, içinden, etrafından dolaşarak bu engeli aşmanın bir yolunu bulursunuz. Eğer nefes alacak kadar isterseniz. Neyi nefes alacak kadar istersiniz? Anlamlı bir nedeniniz olursa, anlamlı bir şekilde hareket ederseniz, sizin değerlerinizle tamamen yüzde yüz uyuşan ve düşündüğünüzde tüylerinizi ayağa kaldıran, nefesinizi kesen, sizi uykunuzdan gecenin üçünde uyandıran o nedeni bulursanız hiçbir şey engel değildir. Hiçbir şey engel değildir.